Ne yalan söyleyeyim, başta çok keyifli bir durum gibi görünüyordu. Hatta öyle ki hocam Daryl ve Mike ile ilk çalışmaya başladığım zamanlarda hiç ilişkiler konusuna değinme ihtiyacı bile duymamıştım. Ta ki bir gün ciddi bir ilişki isteyene kadar. Artık dedim, evrenin nasıl çalıştığını biliyorum. Kendime tam istediğim gibi bir ilişki yaratmam mümkün. Sonraki altı ay birbirinden korkunç deneyimlerle geçti. Çıktığım her kadın bir öncekinden beterdi. Biri psikopat, biri alkolik, biri muhtemelen uzaylı falandı. Yahu dedim, bu işte bir yanlışlık olmalı. Hani biz kendi gerçekliğimizi yaratırdık, hani frekansı ayarlayınca bu iş olurdu. Sonunda konuyu Daryl ile konuşmaya karar verdim. Bana ego ile ilgili bir iki şey anlattı ama nafile. Kafama dank etmedi. Ben birbirinden acayip ilişkilerde son derece başarılı bir şekilde ilerliyordum. Derken bir gün Daryl ile başka bir konudan bahsediyorduk. Daryl bana mesaj için evine gelen kadının o hafta geç kaldığından bahsediyordu. Ben de hiç farkında olmadan şöyle bir cümle kullanmışım. Ee işte kadın milleti değil mi? Hiç güven olmaz. Daryl birden gülmeye başladı. İşte dedi, bu yüzden tam istediğin gibi bir ilişki yaşayamıyorsun. Düşüncelerinin istediği şeyle gizli düşünce yani egonun istediği şey birbirinden farklı. Kadın dendiği zaman aklına ilk gelen ne kadar güvenilmez oldukları. Bu yüzden hayatına çektiğin kadınların hepsi güvenilmez olmak zorunda. Haklı olduğu zaman Daryl'dan nefret ediyordum. Ve adam her zaman haklıydı. Gerçekten dönüp baktığım zaman hayatıma çektiğim kadınların yegane ortak özelliği güvenilmez olmalarıydı. Evren benim enerjimi okuyordu. Benim istediğimi, düşündüğümü ya da söylediğimi, sandığım şeyi değil. Enerjime eşit olanı bana veriyordu. Çok basit bir cümle enerjimi hemen ele vermişti. Kendi enerjimi fark etmeden on yılı aşkın bir zaman geçirmiştim ve bu süre boyunca evren bana hiç durmadan her an istediğim şeyi vermeye devam ediyordu. Eğer o zamanlar sizinle tanışsaydık ve bana Aykut kadınlara güvenir misin diye bir soru sorsaydınız, herhalde size kadınların nasıl güvenilir oldukları ile ilgili son derece felsefi, yarım saat sürecek bir konuşma yapabilirdim. Ve konuşmamın içinde gerçek düşüncem hiç yer almazdı. Hayır, güvenmem.
Neyse, hocamla bu konu üzerinde çalıştık. Çok kısa bir sürede hayatıma son derece güvenilir bir kadın çektim. Gizli düşüncemi değiştirdiğim an hayatımdaki olaylar da değişmeye başladı. Aradan dört yıl geçti ve hala Esra ile birlikteyim. Hatta kısa bir süre önce de evlendik. Bana hayat koçluğu için gelen insanları ya da sadece sohbet ettiğim arkadaşlarımı çok iyi dinlemek adetimdir. Çünkü farkında bile olmadan kullandıkları kelimeler gerçekten ne demek istediklerini anlatır ve frekansları hakkında çok detaylı bilgi verir. Bir örnek daha inceleyelim. Çok sevdiğim bir arkadaşım olan Aslı ile buluşup öğlen yemeği yemek günümüzün vazgeçilmez bir parçası haline gelmişti. Bana arada bir şirket dedikodularını anlatırdı ve bayağı eğlenirdik. Bu dedikodular arasında hep dikkatimi çeken şey o şirkette hiç kimsenin terfi almasının mümkün olmadığıydı. Şirket yaklaşık on senedir aynı çekirdek kadroyla devam etmiş ve yeni kimsenin yükselmesine izin verilmemişti. Aslı bu konuyu zaman içinde kendi gizli düşüncesi haline getirmeyi çok iyi becermişti. Ve şirketteki üç yılını sürekli bir amaç peşinde koşarak geçirdi. Terfi alabilmek. Eğer Aslı'ya terfi alabilecek misin diye sorsaydık cevabının evet olduğundan hiç şüphem olmazdı. Ama gelin görün ki sıradan sohbetlerimizde sürekli konuştuğumuz konu şirkette kimsenin terfi alamamasıydı. Kimseye terfi verilmeyen bir şirkette terfi almak mümkün değildir. Vazgeçin demiyorum. Asla. Aksine son derece mümkün ve kolaydır diyorum. Eğer gizli düşünce, ego sizinle aynı fikirdeyse Aslı'nın durumunda gizli düşünce ego terfi verilemeyeceğine inanmıştı. Çünkü dikkati ve sıradan gibi görünen kelimeleri hep bu doğrultudaydı. Üç yılın sonunda istediği olmadığı, aslında gizli düşüncesinin istediği olduğu için işten ayrıldı ve çalışanlarına terfi veren bir şirkete geçti. Çok daha basit gibi görünen bir konuyla ilgili son bir örnek daha vermek istiyorum. Esra ile benim çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdan bahsedeceğim. Norman. En büyük keyfimiz Norman'ın arabasıyla bir yerlere gitmek ve bu sırada onun bu gizli düşünce, sözde görünen istek çelişkisini seyretmekti. Norman her seferinde aynı çelişkiyi ve doğal olarak sonuçlarını hiç sektirmeden yaşardı. Hollywood sokaklarından arabayla gidiyoruz. Amacımız güzel bir yerde yemek yemek. Norman restoranın park yerine para verip park etmek istemediği için cadde üzerinde park edebileceği bir yer aramaya başlar.
Arayışı başladığı an Esra'nın ve benim yüzümde muzip bir gülümseme belirir. İkimiz de biliriz ki Norman'ın park yeri bulması imkansızdır. Evrenin Norman'a garezi olduğu için değil, sadece park yeri aradığı, bulacağını düşündüğü ama sorduğunuzda farkında bile olmadan artık oralarda park yeri bulmak imkansız dediği için. Sonunda her seferinde Norman bizi restoranın önünde indirir ve kendisi park yeri bulma çabalarına tek başına devam ederdi. Yaklaşık yirmi dakika sonra kanter içinde gelirdi. Her seferinde aradığı park yerini iki üç kilometre ileride başka bir semt civarında bulmuş ve onca yolu geri yürümüş olurdu. Norman'a sorsanız bu iş trafiğin suçu, onun suçu, bunun suçu. Aynı semtte Esra ile benim arabamda geziniyorsak park yeri bulmamız hem de en güzel yerde, genellikle de gideceğimiz mekanın tam önünde an meselesidir. Çünkü ikimiz de gizli düşüncelerimizi ve bunun sonucu olarak ağzımızdan çıkan kelimeleri çok dikkatli seçeriz. Şimdi böyle sorunları sadece anlatıp sizi ortada bıraktığımı düşünmeyin. Buna benzer durumların çözümü çok kolay. Gizli düşünce yani egonun nasıl çalıştığını çözümleriyle birlikte detaylı bir şekilde dördüncü bölümde anlatacağım. Su uyur, ego uyumaz. Hadi göster amcalara egonu. Bak amcası kocaman bununkisi. Okumaya başlamak üzere olduğunuz bölüm bence hayatınızın kilit noktalarından birini, belki de en önemlisini anlatmak üzere. Eğer şu an bir kafede bir yandan bu sayfayı okuyup bir yandan da yan masada oturan güzel kızı ya da yakışıklı adamı kesiyorsanız okumaya devam etmeyin. Okuyormuş gibi yapın ve gidin yan masadakiyle konuşmanın bir yolunu bulun. Bu bölüme başlamadan önce bütün dikkatinizi bu satırlara vermiş olmanızı hararetle tavsiye ediyorum. Bugüne kadar ego kelimesini binlerce defa duydunuz ve kullandınız. Mesela ego sizin düşmanınızdır. Egosuz olmak hayatın en üst mertebesidir. Sakın egonuzu dinlemeyin. Egonuzu elinizden geldiğince her an susturun. Ego ile yaptığınız savaştan galip çıkmak sizin elinizde. Ego kötüdür. Egosuyla hareket edeni kimse sevmez. Egomdan kurtulmak için workshop yapıyorum. Egomdan nefret ediyorum. Egomu bir kavanoza kapatıp denize attım. Daha yüzlerce cümle kurulabilir. Şimdi bu cümleleri bir kere daha okuyun. Eğer bu cümlelerin biriyle bile aynı fikirdeyseniz, okurken bir madde için bile kafa sallayıp onayladıysanız iddia ediyorum, hayatta istediklerinizi hala gerçekleştirememiş çoğunluğun bir parçasısınız. Geçmiş olsun. Bilmiyorum hangi öğretileri takip ettiniz.
Bilmiyorum ne kadar fayda gördünüz o öğretilerden. Bildiğim tek şey, eğer işinize o kadar yarasalardı şu an hiçbir derdiniz kalmamış olurdu. Amacım sırf bazı kültürleri ve öğretileri kötüleyen bir kitap yazmak değil. En azından bu kitap bunun için yazılmadı. Amacım benim hayatımda on iki yılıma mal olan bir hatayı sizin de yapmamanız için bir parça olsun katkıda bulunabilmek. Ego ile ilgili bütün bildiklerinizi unutun ve bir tek şu cümleyi kafanıza sokun. Ego sizin en iyi dostunuz. Yatın, kalkın, egonuz olduğu için şükredin. Arkadaşlarım ya da koçluk yaptığım insanlar ben bu kadar ani ve sert bir çıkış yapınca çok şaşırırlar. Size de aynı şey olmuş olabilir. Okumaya devam edin. Bu bölümün sonuna geldiğinizde oldukça rahatlayacağınızı umuyorum. Ego'nun kelime anlamı üzerinde bayağı sözlük karıştırdım ve sonunda şunu buldum. Ego kelime olarak Latince bir kelime. Yani Latince dışında diğer tüm diller. Çeviri olmaktan öteye gidemez. Bunun üzerine Latince'de egonun ne demek olduğuna baktım. Paragraflar dolusu felsefi açıklamalar beklerken baktığım bütün Latince sözlükler bana aynı sonucu verdi. Ego eşittir ben. Evet, ego ben demek. İsteyen hemen açıp Latince bir sözlükten bakabilir. Şimdi bu bölümün başında size verdiğim ego ile ilgili cümleleri ego kelimesini ben ile değiştirerek tekrar yazmak istiyorum. Benliğiniz sizin düşmanınızdır. Bensiz olmak hayatın en üst mertebesidir. Sakın beni dinlemeyin. Beni elinizden geldiğince her an susturun. Ben ile yaptığınız savaştan galip çıkmak sizin elinizde. Ben kötüyüm. Benliğinden hareket edeni kimse sevmez. Benden kurtulmak için workshop yapıyorum. Benden nefret ediyorum. Beni bir kavanoza kapatıp denize attım. Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Hadi bakalım şimdi çivili tahtalarda yatarak kendinizi yıllarca mağaralara kapatıp kendinizden kurtulmaya çalışın. İyi şanslar. Ego ile yapacağınız hiçbir savaşı kazanamazsınız. İki kere iki dört eder. Bükemediğiniz eli bir an önce öperseniz sizin için daha iyi olur. Gelin en başından başlayalım. Bu yakın arkadaşınızı tanımaya. Kendiniz ve etrafınızla ilgili dir, dur, dır şeklinde biten veya ben ile başlayan her cümle gizli düşüncenin, egonuzun ürünüdür. Ve gemiyi asıl kontrol eden bu gizli düşüncelerdir. Bakın şöyle. İş bulmak zordur.
İyi bir ilişkiyi yürütmek imkansızdır. Para kazanmak zordur. Ben çok akıllı değilim. Ben çok akıllıyım. Ben çirkinim, ben güzelim. Acı çekmek hayatın bir parçasıdır. Beni kimse sevmiyor. Fazla mal haramdır. Ben hak etmiyorum. Fark ettiğiniz gibi egonun cümleleri hem pozitif hem de negatif olabilir. Aslında ikisi de değil. Yani ne iyi ne kötü. Sadece kendiniz ve hayatla ilgili edindiğiniz gizli düşünceler. Hepsi bu. Her an değişebilirler. Bu gizli düşünceler ne zaman başlar? Bunu tam bir kurala oturtmak mümkün değil. Ama genelleme yapacak olursak hayatla ilgili gizli düşüncelerimiz sıfır on yaş arası en yoğun biçimde şekillenir. Genellikle de bize yakın olan insanların üzerimizdeki etkileriyle oluşur. Anne, baba, kardeş, oyun arkadaşlarımız, hayatımızda önemli yeri olan akrabalarımız, hocalarımız egomuzu oluştururken bize bayağı yardım ederler. Egomuzu bu kadar küçükken oluşturmaya başladığımızı söyledikten hemen sonra size biraz önce anlattıklarımla çok çelişecekmiş gibi görünen bir açıklama yapacağım. Egonuz siz değilsiniz. Nasıl yani? Hani Latince sözlükler karıştırmıştım. Ne oldu şimdi? Demeyin. Bekleyin, bitireyim. Ego sizin küçük yaşlardaki haliniz. Küçükken yaşadığınız bir olay ve bu olay karşısında hissettikleriniz yüzünden masumca vardığınız sonuç ego için bir karar niteliği taşır. O andan itibaren de ego hayatınızı o karara uygun bir şekilde yaşamanızı sağlar. Gelin yine yaşanmış bir örnekle devam edelim. Kendi egomun bana aynı filmi nasıl tekrar tekrar izlettiğini birlikte görelim. Ben hayatının yirmi yedi yılını kıskançlıkla geçirmiş bir insanım. İlişkilerimde ana tema hep kıskançlık olmuştu. İlişkilerim ya hep kıskançlık yüzünden ya da kıskançlığın yarattığı baskıdan kaynaklanan tartışmalar yüzünden bitmiştir. Bakın bu yirmi yedi yıl süren kıskançlık nasıl ortaya çıktı?